Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Değer Belediye Başkanı, Sayın Değer Siyasi Pratik Başkanları, çok kıymetli Federasyon, Konfederasyon ve Yörük Denekler Başkanları, Muhtemelen Hanımefendiler, Beyefendiler, Basınımızın Gümdaş Tepsicileri, Türkiye Birinci Yörük Türkmen ve Arama Konferansı'na hoş geldiniz. Ben konuşmama başlamadan önce tarihten bugüne ümmeti Muhammed ve Türk milletinin bekası için canlarını feda eden şanlı ecdadınızı ve şehitlerimizi rahmetle almak istiyorum. Ayrıca son günlerde teröre karşı verilen şanlı mücadele, mücadelede şehit olan askerlerimize, polislerimize ve terör kurbanı olan vatandaşlarımıza Allah'ta rağmen milletimize de başsağlığı dilerim. Yine Can Azerbaycan ve tüm dünyasının bilmeyen yürek sızısı Hoca bir katliamının 24. seneye devriyesinde bu katliamı yapanları lanetliyoruz. Saygıdeğer konular. Gafleti derin olanın devleti olmaz. İktisadi gelişmesini tamamlayamamış kapalı toplumların en temel özelliğidir ki birbirleriyle uğraşmaktan dünyayı okuyamazlar. Etraflarında neler olup bittiğini anlamazlar. Böyle toplumların bilgi çağında yaşıyor olmaları da tek bir şeyi değiştirmez. Aydınları dahi entelektüel körlük yaşarlar ve terörle mücadeleyi de hazmedemezler. Ruhen sıkıntılı, mutsuz, sosyal hayatı sürekli problemler, problemli insanların çokluğu, demokrasimizin vazgeçilmesi olan siyasi parti yöneticilerinin birbirlerine olan hasmane tavırlarının giderek devlet düşmanlığına doğru evrilme tehlikesi toplumda demokratik kültürün ve siyasi kültürün gelişmesinin önünde önemli bir engel de teşkil eder. Böyle toplumlarda sivil toplum kuruluşlarından güçlü demokratik eğilimler beklemek doğru olmaz. Ama bize yani yürü dernekleri asla iflah olmayana hekim olunmaz demeyeceğiz. Hayatın her sefası ve olan biten her hadiseyle ilgili olarak düşünmek, idrak etmek, şuurlu olmak, bilgili ve donanımlı yaşayarak doğru istikametli ilerleyip topluma yön vermek gibi zorlu bir hayat tarzını kendimize hayat düsturu sayacağız, yapacağız. Bu anlamda yönetimden dernekleri, bu toprakları Türkleştiren, İslamlaştıran gelenekleri ve inancı güçlü bir taşıyıcısı ve neferi olmalı. Bu gelenek karşımıza bazen Hoca Ahmet Gezevi olarak çıkar. Bazen Hacı Bektaş'ı Veli olarak çıkar. Bazen Hacı Bayramı Veli olarak çıkar. Bazen Mevlana, bazen Yunus, bazen Abdal Musa olarak çıkar. Ve bu değerlerin hepsi bir de yani tekte toplanır. Yüzleri Cenab-ı Hak'ta diğer konular, konuşlar. Görüntürme kültür sevdasına gönlünü kaptırmış ve devletleşme kaydıyla geçmişten geleceğe köprü olmaya çalışan arkadaşlarımız dili, dili, kimliği ve inancı ne olursa olsun bu toprakları kendisine yurt yapmış bütün insanlarımızı Cenab-ı Hakk'ın birer kutsal emaneti olarak görüp ve bağrına basarlar. Esin kaynağı sevgi, kardeşlik ve barış olan derneklerimiz asla kır aşıkta değildir. Bizler bugün burada Antalya Büyükşehir Belediyesi Murat Paşa, Konyaaltı Konya Altı Belediye başkanlarımızın katkılarıyla toplanma imkanı bulduk. Azden kültürel anlamda da burada iki ayrıntıyı söylemek istiyorum. Kelebiye diye başlayalım. Hakan Tütüncü bir göç başlattık. Gerçi daha önce bir üniversiteyle birlikte yapmıştık ama o göçlerimiz devam ediyor. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız bunu e, Antalya dar geldi dedi. Bunu dünya çapında da bir şöyle yapalım. Uluslararası boyutlara taşıyalım. Dedi. Bu sefer de uluslararası e, ikinci yörük festivali ve 23. yörük şöleni bütün alt belediyelerimizle birlikte, ilçe belediyelerimizle bir birlikte yapmayı planlıyoruz. Yörük çadır geliştir. Giren, her girenisi çadır gelişler. Bu rahmetli Mehmet Öz vardır, profesör doktor, aydınlar üniversite iyi bilirler. Öyle de yörük çadırına girdikçe yörük çadırı gelişlerdir. Biz bu organizasyonlarımızda bütün alt belediyelerimizle dahil ederek bu kültürün toplumun bütün katmanlarında bildiklerine kadar, ibretini iliklerine kadar istemesini istiyor. İçinde tane hani çalıştay ve arama konferansı olan üç günlük bir program yaptık. Çok kıymetli hocalarımızdan kültürümüzün günü ile ilgili bilgiler alacağız. Yapacağımız çalıştay, arama konferansı ve soru konferansı ile de kendi aramızda diyalekliği geliştireceğiz değerli vatandaşları saygıya korumlar. Ülkemizde demokrasinin standartlarının yükselmesi sivil toplum örgütlerinin önemini de artacaktır. Katılımcı demokrasinin gelişmesinde sivil toplum kuruluşlarının önemli bir yeri vardır. Devletler olarak bizler de, temsil ettiğimiz göre insanların taleplerini duyardık. devletimizin kurumlarıyla da bu talepleri eşleştirmek durumundayız. Yani halkla devlet arasında etkin bir ağ oluşturmak durumundayız. Bu konuda kendi içimizde arkadaşlarımızın karşılaştıkları sorunları ve başarılı olacağını düşündükleri fikirlerini paylaşarak ortak akıl arayacağız. Devletler arasında nasıl bir iletişim ağı kuracağımız da kendi aramızda yarınki çalıştığımızda ve arama konferansında tartışacağız. Birinci Yörük çalışmayı ve Arama Konferansı'nın başarılı geçmesini ve bu çalışmalarımızda milletimiz ve devletimiz için hayırlı kararlar çıkacağına olan inancım kabildir. Sözlerimi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir şiiriyle bitirmek istiyorum. Kafi hangi üç hangi onasız? Tuna Ece'den Türk diyarıdır. Bilinen tarihler söylememiş bunu kalkıyor örtüde, örtüden doğacak, dinleyin sesini doğan tarihin, aydınlıkta karaltı, karaltıda şafak, yalan tarihi görüp doğru tarihe gidiyor. Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, Avrupa'nın altlarında Oğuz doğumları, doğudan çıkan biz, batıdan yine biz, nerede olsa, ne olsa kendimizi biliriz. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların bildiğidir. Ey birbirlerine pişkileyen yığınlar, ey yığın yığın insan kahretleri, yırtılsın gölgedeki kahretten dünya o zaman görecek hakikat nerede, hakikat nerede? Teşekkür ederim.